Aşırı kuraklıktan dolayı tarlaya ektikleri ürünlerini kaybetme korkusu yaşayan Osmaniyeli çiftçilerin yüzü dört gündür yağan yağmurla güldü. Yağmurun tam zamanında imdatlarına yetiştiğini belirten çiftçiler, buğdaylarının kuraklıktan ölmek üzereyken tekrardan canlandığını söylediler. Osmaniye'de yaz aylarının yağışsız geçmesi, kış aylarının da yeterince yağışlı olmaması nedeniyle bölgede yaşanan kuraklık, çiftçileri tarlalarına ektikleri buğdayları sulamaya teşvik etmişti. Yaşanan kuraklığın ardından etkili olan sağanak yağışlar, Düziçi ilçesinde çiftçilik yapan vatandaşların yüzünü güldürdü. Aşırı kuraklıktan dolayı kuruma aşamasına gelen ürünlerinin yağışla birlikte tekrar canlandığını söyleyen çiftçiler, toprağın suya doyduğunu ifade ettiler.
Allah'ın büyük bereketi, çiftçilerin tam imdadına yetişti Rabbimin bereketi ve şu anda buğdaylarımız ölmek üzereyken, herkes sulamaya başlamışken tekrar diriltti Rabbim.
Çok şükür.
İnşallah bundan sonra da Rabbimin bereketi çiftçiler üzerinden eksik olmaz.
Bu son zamanlarda çok büyük bir kuraklık vardı. Ekinlerimizi ektik. Dua ediyorduk sürekli, Allah'ım bizlere de bir yağmur ver. Çünkü sulama mevsimi değil. Sulama sistemlerimiz buna uygun değildi.
Evet.
Ee, yağmur bekliyorduk. Allah'a çok şükür dört günden beri güzel bir yağmur yağdı. Yaklaşık metrekareye seksen e, e, kilogram kadar yağmur yağdı. Bu yağmurdan da memnunuz. Dağlarımıza kar yağdı. İnşallah yazın bir su kuraklık çekmeyiz. Allah'ım bizleri kuraklıktan korusun.
Bu sene kuraklıklar nedeniyle ekilen ekinlerimizde çiftçilerimiz bir hayli zorluk çekti. Bir takım çiftçilerimiz tarlalarını sulamak zorunda kaldılar. Hamdolsun Allah çiftçilerimizin de yüzüne baktı. Yağışlara topraklarımız doydu. Çok şükür şu anda buğdaylarımız su içinde. Hamdolsun. İnşallah daha güzel verimler elde ederiz. Allah çiftçimize zeval vermesin.
Bundan önce belki de görmüştünüz, on gün önce bu ekinimizi sulamıştık. Buğdayımızı sulamıştık. Ama Allah'a çok şükürler olsun. Kurban olduğum Allah yağmurunu verdi. Ee, e, buğdayımızın karnı doydu, topraklarımızın karnı doydu. Allah'a çok şükürler olsun. Ve bundan sonra da e, gübre aşamasına geldi. Gübre inşallah daha da iyi olacak. Çiftçilerimiz
Yeterli yağış yağdı mı Adem Bey bölgemizde?
çok güzel, çok güzel. Dört günden beri yağan yağmur, Allah'a çok şükürler olsun. Yani e, buğdayın içine girilmez oldu. Bu kadarki toprak suya karnı doydu yani.
Kuraklık nedeniyle ekinlerimiz sulama şeyine geldiydi. Sulayan arkadaşlarımız dolduydu. He. Şu anda da yağmur elhamdülillah yağdı. Ekinlerimiz çok güzel durumda şu anda. Çok memnunuk yani.